Kızlar, nasılsınız? Ne habersiniz? Kızlar. Ama burası sizin değil. Kızlar. Burası sizin değil. Şimdi çıkmaya çalışıyorum. Burası sizin değil. Buraya ben civcivleri koyacağım. Buraya civcivler için yaptım ben. Kızlar. Kızlar, ben buraya civcivler için yaptım. Efülimin civcivleri geliyor. Kuluçkadan çıkarmış. Artık bu ben bakamıyorum diyor. Bunlar çok büyüdü, yaramazlaştı diyor. Tamam mı? Burası sizin değil. Anlaştık mı? Güzel kızlar. Cici kızlar merhaba. Cumanız mübarek. Gene şunları yere yapmasanız ne olur. Ya temizlemesi zor oluyor. Niye anlamıyorsunuz? Hey. Bak tavuklar duruyor orada. Cici kızlar. Öpüyorum.